Merhaba, hiç düşündünüz mü? O her gün attığınız e-postalar, izlediğiniz videolar, yani tıkladığınız her şey aslında fiziksel olarak nerede duruyor? İşte bugün Türkiye'nin dijital geleceğini inşa eden o devasa veri kalelerinin, yani veri merkezlerinin kapılarını aralıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Veri dediğimiz şey aslında soyut bir kavram değil. Baya baya devasa, yüksek teknolojili binalarda fiziksel olarak saklanıyor. Ve işte bu binalar, yani veri merkezleri bugünkü konumuzun tam da kalbinde. Peki Türkiye'deki durum ne? Bu altyapı ne kadar büyük? Şöyle söyleyeyim, şu anda ülkemizde tam yetmiş beş tane aktif veri merkezi bulunuyor. Evet, yetmiş beş. Yani ülkenin dört bir yanına dağılmış, dijital dünyamızın temelini oluşturan devasa teknoloji üslerinden bahsediyoruz. Ama durun, dahası var. Bu sadece mevcut durum. Tam şu anda inşaatı devam eden sekiz devasa merkez daha var. Yani büyüme hiç durmuyor. Tam tersine sürekli hızlanıyor. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Gelecekte bizi ne bekliyor dersiniz? Planlama aşamasında olan otuzdan fazla yeni merkez. otuzdan fazla. Yani çok da uzak olmayan bir gelecekte Türkiye'nin dijital kapasitesi neredeyse ikiye katlanabilir. İşte buna tam anlamıyla bir veri merkezi patlaması diyebiliriz. Peki bu kadar çok veri merkezi inşa etmek tek başına yeterli mi? Tabii ki hayır. Burada asıl mesele sadece sayı değil, aynı zamanda bu tesislerin kalitesi. Yani modern bir veri merkezini gerçekten modern yapan ne? Peki bir veri merkezini iyi yapan şey ne? İşte burada Tier dediğimiz bir kavram devreye giriyor. Tier üç ve Tier dört gibi standartlar var. Bunları tesisin güvenilirlik notu gibi düşünebilirsiniz. Tier üç neredeyse sıfır kesinti demek. Ama Tier dört o bambaşka bir seviye. En ufak bir hataya bile yer olmayan en üst düzey koruma. Yani verileriniz kelimenin tam anlamıyla dijital bir kalede saklanıyor.
Ama modern bir merkezde olay sadece güvenilirlikte bitmiyor, hiç sanmayın. Bu tesisler aynı zamanda tam birer mühendislik harikası. Mesela sürdürülebilirlik için LEED Gold sertifikaları var. Yani çevre dostu binalar. Bitti mi? Hayır. dokuz şiddetindeki bir depreme bile dayanacak şekilde tasarlanıyorlar. Hatta birçoğu kendi enerjisini güneş panelleriyle üretiyor. Yani aklınızdaki o eski karanlık sunucu odaların unutun. Bunlar geleceğin teknolojisiyle donatılmış yapılar.
Peki bu devasa dijital kaleleri kimler inşa ediyor? Bu işin arkasında kimler var? Gelin ilk olarak sahanın en büyük oyuncularına, yani ulusal omurgayı inşa eden telekom devlerine bakalım. Şimdi şu tabloya bir bakın. Rakamlar gerçekten baş döndürücü. Telekom devlerinin ne kadar büyük oynadığını net bir şekilde görüyoruz. Mesela Türk Telekom on nokta dört bin metrekarelik bir beyaz alan ile başı çekiyor. Peki nedir bu beyaz alan? En basit haliyle sunucuların ve diğer kritik ekipmanların bulunduğu, yani verinin asıl yaşadığı yer.
Düşünün, neredeyse bir buçuk futbol sahası büyüklüğünde bir alandan bahsediyoruz. Tabii Turkcell ve Vodafone da devasa tesisleriyle hemen arkalarından geliyor. Bu merkezlerle hem kendi ağlarını güçlendiriyorlar hem de binlerce farklı şirkete hizmet veriyorlar. Tabii ki oyunda sadece telekom devleri yok. Onların yanı sıra çok daha özel amaçlarla veri merkezi kuran, kendi alanlarının uzmanı başka önemli oyuncular da var. Şimdi gelin dijital çağın bu uzmanlarına biraz daha yakından bakalım. Mesela bankalar, onlar için güvenlik ama her şeyden önce güvenlik gelir. Bu yüzden de ne yapıyorlar? Gidip en yüksek standart olan Tier dört seviyesinde kendi özel sızdırmaz dijital kalelerini inşa ediyorlar. Bu tesisler tamamen kendilerine özeldir, dışarıya kapalıdır, finansal verileriniz işte bu kalelerde korunuyor. İşte burada karşımıza iki farklı model çıkıyor. Bankalarınki tek kiracılı model, yani bir kale düşünün, içinde sadece kral ve onun hazinesi var. Maksimum kontrol, maksimum güvenlik. Diğer yanda ise ticari merkezlerin kullandığı çok kiracılı model var. Burayı da hareketli bir pazar yerine benzetebiliriz. Birçok farklı dükkan, yani şirket bir arada. Bu da onlara ne sağlıyor? Maksimum esneklik ve bolca bağlantı imkanı. Ve tabii ki bu denklemin en önemli parçalarından biri de devletin kendisi. Buradaki strateji çok net ve aslında bu söz her şeyi özetliyor. Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı. Neden? Çünkü kamunun hassas verileri, e-devlet gibi hayati hizmetler, bunların hepsi ülke sınırları içinde güvende olmalı. Bu artık bir tercih değil, bir ulusal güvenlik ve dijital egemenlik meselesi. Son olarak bir de taşıyıcı bağımsız dediğimiz merkezler var. Bunlar ne yapıyor? Şöyle düşünün, bu merkezler herhangi bir telekom şirketine ait değil, tamamen bağımsızlar. Bu sayede de Türkiye'nin dijital dünyasını dünyanın geri kalanına bağlayan birer köprü, birer internet kapısı görevi görüyorlar. Küresel trafik işte bu kapılardan girip çıkıyor. Peki, tüm bu konuştuğumuz kritik altyapı tesisleri Türkiye'nin neresinde? Yani bu dijital temeli nereye atıyorlar ve daha da önemlisi neden oraya? Hadi şimdi gelin Türkiye'nin veri merkezi haritasına bir göz atalım. Haritaya baktığımızda aslında tablo çok net. Merkezler özellikle iki büyük şehirde toplanmış durumda: İstanbul ve Ankara. Yaklaşık kırk merkezle İstanbul açık ara ülkenin veri başkenti diyebiliriz. Ama dikkat, İzmir ve Bursa gibi diğer büyük şehirler de bu alanda hızla büyüyor ve pastadan pay almak için yarışıyor. Tabii bu coğrafi dağılım kesinlikle tesadüf değil, arkasında ciddi bir strateji var. Şöyle düşünün, bir şirketin ana veri merkezi İstanbul'da diyelim. Peki ya İstanbul'da büyük bir sorun yaşanırsa? İşte o zaman Ankara'daki yedekleme merkezi devreye giriyor ve hizmetler hiç kesilmiyor. Buna felaket kurtarma diyoruz. Ayrıca verinin size ne kadar yakınsa o kadar hızlı olması gibi basit bir kural da var. Bu dağılım erişim hızını da artırıyor.
Şimdi tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ne görüyoruz? Gördüğümüz şey şu: bu inşaat patlaması sadece bizim verimiz bize yetsin demekten çok daha fazlası. Aslında bu çok daha büyük bir ulusal stratejinin en önemli adımlarından biri. Peki nedir bu strateji? Aslında üç temel adımdan oluşuyor. bir. Önce en yüksek standartlarda kale gibi sağlam bir altyapı inşa et. iki. Bu altyapıyı çevreye duyarlı ve sürdürülebilir yap. Yani geleceği de düşün. Ve üç, en önemlisi, işte bu güçlü altyapıyı bir koz olarak kullanarak küresel veri trafiği için bir çekim merkezi ol.
Yani işin özü şu, mesele sadece kendi verilerimizi saklamak değil, asıl hedef Türkiye'nin o eşsiz coğrafi konumunu dijital dünyada da bir avantaja çevirmek. Yani Avrupa, Asya ve Orta Doğu arasında bir veri köprüsü, bölgesel bir dijital güç merkezi haline gelmek.
Peki, tüm bu devasa yatırımlar, bu hummalı çalışma bizim, yani son kullanıcının hayatında neyi değiştirecek? Türkiye bir veri üssü haline geldikçe dijital hayatlarımız daha mı hızlanacak, daha mı güvenli olacak, yoksa verilerimiz sadece ülke içinde kaldığı için daha yerel bir internet deneyimi mi yaşayacağız? İşte bu sorunun cevabını sanırım hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.